Mübarek makamı dolaşıyoruz. Kudüs-ü Şerif. Kudüs kapalı çarşısında rüzgar gibi dolanan entarili kahvecilerin elindeki askılara çarpmadan biraz yürüdünüz mü, önünüze çıkan kapı sizi Mescid-ül Aksa'nın önüne kavuşturur. Miraç mucizesinin soluklandığı ilk kıblemize yani. Hemen oracıkta ilk avlu vardır ki hala bizim lakabımızla anılır. 12.000 şamdanlı avlu. Derler oraya çünkü Yavuz Sultan Selim merhum 30 Aralık 1517 Salı günü Kudüs'ü devlete katmıştır da ortalık kararmıştır. Yatsı namazını o avluda kılar, kendisi ve bütün ordu beraber şamdanlar yakılır, tam 12.000 şamdan. O isim oradan kalmadır. 8-10 basamaklı geniş merdiveni adımladınız mı, o mukaddes mescidin bağdaş kurduğu ikinci avluya ulaşırsınız. Onu merdivenin başında gördüm. 2 metreye yakın bir boy, iskeletleşmiş vücudu üzerinde garip bir giysi, palto, hayır kaput, pardösü veya kaftan, değil değil öyle bir şey işte. Başındaki kalpak mı, takke mi, fes mi hiçbirisi değil. Oraya dimdik dikilmiş. Yüzüne baktım, ürktüm. Hasadı yeni kaldırılmış kıraç toprak gibi. Yüz binlerce çizgi kırışık ve kavruk bir deri kalıntısı. Yanımda bizim eski vatandaşımız İstanbullu Yusuf'a sordum. Kim bu adam dedim. Lakaydi ile omuz silkti. Bilmem diye cevap verdi. Bir meczup işte. Ben bildim bileli yıllardır burada durur. Çakılı gibi hala duruyor ya. Kimseye bir şey sormaz, kimseye bakmaz, kimseyi görmez. Nasıl, neden, niçin hala bilmiyorum. Yanına vardım. Türkçe selamun aleyküm baba dedi. Neden Türkçe dedim hala bilmiyorum diyor İlhan Bardakçı'ya. Sevki tabii. Torbalanmış göz kapaklarının ardından sütrelenmiş gibi jiletle çizilmişçesine donuk gözlerini araladı. Yüzü gerildi. Bana bizim ocağının Anadolu Türkçemizle cevap verdi. Aleyküm selam oğul. Dona kaldım. Ellerine sarıldım, öptüm. Kimsin sen baba dedim. Anlattı ki ben de size anlatacağım. Ama evvela biliniz ocağının devlet çökerken biz Kudüs'ü 401 yıl 3 ay 6 günlük bir hakimiyetten sonra bırakırız. Günlerden 9 Aralık 1917 Pazar günüdür. Tutmaya imkan yok, ordu bozulmuş, çekiliyor. Devlet zevalin kapısında, İngiliz girinceye kadar geçen zaman içinde yağmalanmasın diye oraya bir artçı bölük bırakırız. Adet odur ki kenti zapt eden galip, asayiş görevi yapan yenik ordu askerlerine esir muamelesi yapmaz. Savaş hukuku. Anlattı, dedim ya gerisini tamamlayayım ben dedi, Kudüs'ü kaybettiğimiz gün buraya bırakılan artçı bölüğünden. Sustu. Sonra elindeki silahın namlusuna sürdüğü fişekleri ateşler gibi zımbaladı. Ben o gün buraya bırakılmış 20. Kolordu 36. Tabur, 8. Bölük 11. Ağır Makineli Tüfek Takım Komutanı Onbaşı Hasan'ım.
Ya Rabbi, baktım bir minare şerefesi gibi gergin omuzları üzerindeki başı öpülesi sancak gibiydi. Ellerine bir kere daha uzandım. Gürler gibi mırıldandı. Sana bir emanetim var oğul dedi. Nice yıldır saklarım. Emaneti yerine teslim eden mi? Elbette dedim. Buyur dedi, konuştu. Memlekete avdetinde yolun Tokat sancağına düşerse git. Burayı bana emanet eden kumandanın kol ağası, ön yüzbaşı Musa Efendi'yi bul. Ellerinden benim için öp, ona de ki. <laughs> Sonra kumandan olduğu takımın makinalısı gibi gürledi. Ona de ki gönül komasın. 11. Makinalı takım komutanı Iğdırlı Onbaşı Hasan. <laughs> O günden bu yana. <laughs> O günden bu yana bıraktığın yerde nöbetinin başındadır. Tekmilim tamamdır kumandanım. Dedi dersin. Öyle yazdım diyor İlhan Bardakçı. Sonra yine dineldi, taş kesildi. Bir kez daha baktım, kapalı gözleri ardından 4000 yıllık peygamber ocağı ordumuzun serhat nöbetçisi gibiydi, ufukları gözlüyordu. Nöbetinin başındaydı. Tam 57 yıl kendisini unutuşumuzdaki nadanlığımıza rağmen devlete küsmemişti. Oradaki devamını şöyle anlatıyor İlhan Bardakçı. Askere rica ediyor. Bakın diyor, bu askerden haber gönderin. 90 yaşını geçmiş. Zaman zaman haber geliyor ajans, Anadolu Ajansı'ndanmış o asker, sivil. Ve 1973'te bir telgraf, Kudüs'ü bekleyen son Osmanlı askeri bugün öldü. Biz burada neler yaptık? 20'lerde, 30'larda, 40'larda, 50'lerde, 60'larda nelerle meşguldük? Deniz gezmiş asıyorduk falan. 27 Mayıs ihtilali oluyordu, Menderes asıyorduk falan. Burada işimiz çoktu bizim. Askerimizi de orada unuttuk. 60 küsur kişiydi, hepsi öldü, biri kaldı, dikiliyor. Iğdırlı Hasan Onbaşı. Okutalım abi, tarih okutalım ya. Ne olur yani, okutalım. Iğdırlı Hasan Onbaşı okut. Gün Batarken romanının ön sözünü okut. Ercüment Ekrem Talu'dan. Refik Halit Karay'dan Eskici'yi okut. Yeter artar sana. 3 sayfa ya. Bütün söylediklerim 3 sayfa. Bilgi yüklemek için anamız ağlıyor. Boş ver bilgi yüklemeyi. Mumu yak sen mumu. Aşk ateşi yanmaya görsün. Sen gemi mühendisi yetiştirmeye çalışıyorsun. O adam filo kurar.
Osmanlı evladı o. Ama bir güven, bir muhabbetle, bir sevgiyle, bir saygıyla bir yaklaş da bir ders ver, ev ödevi ver, mum yanar ve o adam nereye gideceğini bilemezsin. Kütüphaneler elimizin altında işte her şey mümkün. Ama aşksız, idealsiz, dertsiz olmaz. Olmaz. Rezil olursun. Ele güne karşı olursun. 67 yıl orada ayakta nöbet tutan adamı bir anlatacaksın yani. Göstereceksin, gör. Yani ne diyor bu adam, derdi neydi? Bir menfaati mi var? Türkçe bir selam alınca komutanına haber gönderiyor. Devamında diyor ki gittim diyor Tokat sancağına. Çoktan ölmüştü, emaneti ulaştıramadım diyor. Fen ilmi tahsil eden meslek sahibi olur ama din, dil ve tarih okuyan kişilik sahibi olur. Fen okumasın demiyorum. Fenle beraber okusun. Gösterilsin, bir merhamet et çocuklara. Çanakkale başlı başına bize her şeyi anlatır ya. Burada acayip bir şey var. Tarihçi bir dostum var, Erzincanlı. Çanakkale'de dolaşırlarken Egeli bir üstad demiş ki tarih profesörüne, sizden kimse yok demiş, bak Erzincanlı falan burada, hep bizimkiler demiş. Balıkesir, Denizli, İzmir, Manisa, Aydın, Isparta, Burdur. Görüyor musun demiş ya. Tarih profesörü cevaben 6 ay önce Allahu Ekber dağlarında bitti de ondan. Sen biliyor musun Çanakkale ile Sarıkamış arasında sadece 6 ay vardır. Ama tarih algın öyle kırılmıştır ki onu başka bir yere, onu başka bir yere koyarsın. Kategorizasyonun arızalıdır. 6 ay. Yani ikisi de ölüm kalım mücadelesi. Sayısında tartışma var hala. 80 bin mi 90 bin mi? Sarıkamış'ta gitti Allahu Ekber dağlarında. Arkasından Çanakkale'de 200 küsur bin.